Arkadaşlar, son dakika haberleriyle sizlerleyiz. İtalya Türkiye'den SİHA talep etti. Avrupa Birliği ve NATO üyesi İtalya, Türkiye'den silahlı insansız hava aracı talep etti. Anlaşma imzalanırsa Türkiye ikinci kez NATO üyesi bir ülkeye SİHA ihraç etmiş olacak. Türkiye'den SİHA alan ilk NATO ülkesi Polonya olmuştu. Edinilen bilgiye göre kısa süre önce İtalya, Türkiye'den insansız hava aracı talebinde bulundu. Söz konusu talebin akıllı mühimmat atım kabiliyetine sahip silahlı insansız hava araçları ile ilgili olduğu öğrenildi. Türkiye halihazırda Akıncı, Aksungur, Anka ve Bayraktar T B iki tipi SİHA'ları aktif olarak üretebiliyor. Kısa süre önce Türkiye ilk kez Avrupa Birliği ve NATO üyesi bir ülke olan Polonya'ya Bayraktar T B iki tipi SİHA'ların teslimatını gerçekleştirmişti. Satış gerçekleşirse İtalya Türkiye'den SİHA tedarik eden ikinci Avrupa Birliği ve NATO üyesi ülke olacak. İtalya'nın talep ettiği İHA'nın hangisi olduysa henüz açıklanmadı. İtalya'nın Euromail programına rağmen Türkiye'den SİHA talep etmesi ise oldukça şaşırtıcı bir durum olarak öne çıkıyor. Edinilen bilgiye göre Almanya, Fransa, İtalya ve İspanya hali hazırda Euromail adında bir program yürütüyorlar. Söz konusu program Avrupa'nın orta irtifa uzun dayanım sınıfı insansız hava aracının geliştirilmesini amaçlıyor. Ancak bir süredir çeşitli problemlerle boğuşan ve maddi külfeti oldukça artan program planlandığı şekilde ilerlemiyor. İtalya'nın Türkiye'den SİHA talep etmesinin de bunun bir yansıması olabileceği üzerinde duruluyor. Bir süredir mali ve gecikme sorunuyla boğuşan Euromail programı kapsamında yirmi bir sistem Euromail insansız hava aracı tedarik etmeyi planlayan Fransa, toplam tutarın yedi nokta bir milyar euroyu geçmemesini istedi. Ancak edinilen bilgiye göre Euromail projesi kapsamında geliştirilen hava aracının birim maliyeti geliştirme maliyeti ile birlikte iki yüz milyon euroya yaklaştı. Türk yapımı bir Bayraktar T B iki SİHA sistemi ise altı hava aracı, mühimmatlar ve ilgili sistemlerle birlikte kırk elli milyon dolar tutarında. Yine Anka Mail SİHA sistemi ise üç hava aracı mühimmatlarla ve ilgili sistemlerle birlikte yetmiş seksen milyon dolar tutarında olduğu biliniyor.